Arkadaşlar, bu eskisi, gördüğünüz gibi zaten dirençle de ölçtük. Ee, bozuk çıkıyor. Şu da yenisi, taktık. Şu anda gördüğünüz gibi klimamız açık. Yani burada şu anda serinliği alabiliyoruz. Ön tarafa baktığımızda zaten daha önce kasnak dönmüyordu. Devreden çıkıyordu. Şu anda devreye girdiğini görebiliyoruz. Şu anda gayet problem yok, çalışıyor. Yani eğer elinizden bu iş geliyor ise piyasada yedi yüz yedi yüz elli T L civarı bu sensörün yenisi. Bu sensörün yenisini alıp buraya takıp işi bitirebilirsiniz. Şu anda gayet durduğu yerde bile çalışması gayet iyi. Bakın şu anda, daha önce zaten bu sürekli klima devreden çıkıyordu ama şu anda gayet iyi. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani bu işe ustaya gerek yok. Elinizde anlıyorsanız sadece ilk makas. Burada dikkat edeceğiniz şey şu.